Hem aşılarını da yaptırdık, merak etme.
Akın.
Sen bir orospu çocuğusun.
Evet abi, biliyorum.
Şimdi
Ananı laciverde boyadım.
Oy.
Hadi arkadaş, akşam oldu, atsana.
Mert.
Anan nasıl moruk?
Seni gidi topal. Seni hain topal.
Ver onu bana Mert.
Bir araba yedi, hala son ekmeği alıyor.
Yarrak.
Abi. Rüstem abi. Çok özür dilerim abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.